Arkadaşlar birazdan N N P yani Renault'un ateş kırmızı sedefli renginin uygulamasını yapacağım. Ve yaparken size detaylı olarak ve uygulama olarak göstereceğim, bilgilendireceğim. Öğretici bir video olacak ve aynı zamanda size değer katacak. O zaman ne yapalım? Başlıyoruz. Başlayalım. Arkadaşlar şimdi başlayalım isterseniz. Şimdi aracın alt rengini, yani sedeften, şerbetten önceki alt rengini atmadan önce parçanın komple astarlı olmasına dikkat edelim. Yani bu birinci kriterimizdir bizim. Çünkü niye derseniz astarımız eğer ki yama şeklinde olursa dolayısıyla bizim atacağımız astar da bizi uğraştıracak, alt renk uğraştıracak. Dolayısıyla da biz o astar ile eski boyayı kapatmak için bayağı bir zorlanma yaşayacağız. Dolayısıyla bir katı komple astarladıktan sonra bunun alt boyasını atmak her zaman daha iyi oluyor. Biz de ne olursa olsun sedef boyalarda kesinlikle parçamıza komple astar uygulaması yapıyoruz. Burada daha önceden yapılmış bir uygulama vardı. Göründüğü üzere astar atılmıştı. Biz bu astarın üstüne direkt sedefin alt rengini atmış olsaydık kapatana kadar uğraşacaktık. Fakat bu işlemde komple astar attığımız için bir veya en fazla bir buçuk katta kapatacağız. Diğer bir hususta yapmasaydık iki veya üç kata kadar çıkardı. N N P boyamızın alt rengi platin, yani bronz renk. Dolayısıyla üstü de şerbettir. Biz de bunu uygularken zaman zaman hem konuşarak hem de sizinle detayları paylaşacağım. Şimdi ben bunun ilk kat rengine başlıyorum.
Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Renault marka N N P aracımızın alt boyasını attım. Alt boyasını atmadan önce en önemli hususlardan birisi de parçaya uygulamış olduğumuz astarın yama değil komple olmasıydı. Nedendi? Çünkü bizim attığımız boya bir katta en fazla bir buçuk katta kapatacaktı. Diğer hususta eğer ki biz yamalı şekilde atsaydık bu astarla eski boyanın arasındaki farkı kapatmak için daha da çok yüklenecektik bu sefer. Bu birinciydi. İkincisi, alt katımızı atarken kesinlikle uygulama şeklinde yaş bir şekilde uygulayacağız. Yani yaş bir şekilde uyguladığımız zaman puğlanma, yani halk dilinde dumanlı bir şekilde olmaması gerekiyor. Dumanlı bir şekilde kaldığı zaman yüzeye de yansıyacak bu dumanlanma ve net bir boya elde edemeyeceğiz. Dolayısıyla biz iki tane önemli hususa değindik. Şimdi üçüncü hususumuza başlamadan önce ben aracın boyasına başlayacağım. İkinci kat şerbetine başlayacağım. Ondan sonra bir konuşma daha yapacağız ve ondan sonra kimse N N P boya atamıyorum, tutturamıyorum muhabbeti yapmayacak. O zaman ikinci kata başlayalım. Ondan sonra konuşmaya devam edelim.
Evet arkadaşlar, aracımıza devam ediyoruz. Renault marka aracımızın N N P boyasının ikinci şerbetini attık. Dolayısıyla şimdi vernine başlayacağız. Vernine başlamadan önce detaylara değinmek istiyorum. Şimdi Renault marka aracımızın kaç tane modeli var? En az beş altı tane modeli var. Bu modeller içerisinde N N P boyada farkındalık gösterebiliyor. Yani Megane, Clio, Captur, Kadjar gibi modellerin renk farkındalığı da olabiliyor. Dolayısıyla birisi açık olabiliyor, birisi koyu olabiliyor. Şuna dikkat edelim. Arkadaşlar bu boyanın standardı yok. İki kat standart at, çık kenara yok. Bazıları sarımtırak oluyor, bazıları normal veya bordo, koyu renkli olabiliyor. Dolayısıyla biz de aracın rengine göre şerbet atmak zorundayız. Aracın rengine göre şerbet atacağız arkadaşlar. Yani kafamız bize standart nalburdan aldık veya kendimize yaptık. Bize teknisyenler, boya teknisyenleri iki kat at geç demezler. Öyle bir şey olmaz. Çünkü biz aracımızın ne renk olduysa, ne renge yakınsa, portakala yakınsa şerbetimizi bir kat, eğer ki biraz daha kırmızıysa bir buçuk ve bayağı bir koyuysa iki buçuk değerinde atıyorum ben. Öyle de olması gerektiğine inanıyorum. Bu zamana kadar da bütün renklerimizi tutturduk. Dolayısıyla bunun bir standardı yok. Bu bir. İkincisi, aracımıza şerbetleme yaptık. Şerbetleme yaparken kesinlikle şuna dikkat edelim arkadaşlar. Şimdi bulunduğumuz bölgede de bir kapı var. Çamurluğumuz ve arka çamurluğumuz var. Bir yan boyuyoruz. Dolayısıyla yan boyarken aracımızın şerbetini atarken kesinlikle kenarda bırakmıyoruz. Kesinlikle kenarda bırakmıyoruz. Çünkü biz kenarda bırakıp diğer parçamıza geçerken onu da tekrar kenara doğru bırakırsak bu sefer şerbet yoğunluğundan dolayı kenarlarda kuyruklar oluşacaktır. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Arkadaşlar bu boya nasıl bir boya? Size söyleyeyim nasıl atılması gerekiyor. Bu boyayı atarken Orta gövdeye tamamen on beş santim açıyla, fakat kenara gelirken yirmi yirmi beş santime kadar biraz daha tabancayı çekmek zorundayız. Eğer ki aynı şekilde on beş santimle atarsak bu sefer öbür parçaya geçtiğimiz zaman yine on beş santimle attığımız zaman yığılma olacak ve renklerde kenarlarında koyulaşma olacaktır. Şerbetin ne kadar katını atarsak o kadar koyulaşıyor. Dolayısıyla biz de bunu atarken dikkat etmemiz gerek. İkinci konu şerbetle alakalı, kesinlikle lokal yama yapalım muhabbeti olmuyor arkadaşlar. Şerbetli boyalarda neden olmuyor? Çünkü bunun alt zemini metalleri iri metalli bronz renktir. Dolayısıyla biz bronz rengi böyle yarım olarak, lokal olarak attığımız zaman şerbetini de biraz daha ileri kaçsak, ne kadar da kaçarsak kaçalım, bu bronzun metalleri parçanın sonuna kadar gidiyor. Metaller ufak ufak gidiyor ve biz bunu verniği de tamamladığımız zaman yarıya kadar bronz renkler, metaller burada oluştuğu için pasta yapacağımız, pasta yaptıktan sonra burada çok kötü bir kenar oluşuyor. Yani bunun lokal olduğu, yama olduğu çok belli oluyor. Dolayısıyla bu araçlarda lokal yama olmaz arkadaşlar. Tam atacağız. Rengi tam atmak zorundayız. Üçüncü bir hususa gelirsek, bu araçlarda kesinlikle hiçbir şekilde ıslak at, hiçbir şekilde ıslak değil. Yeri geldiği zaman yarı ıslak da atabiliyoruz. Yani illa şerbeti çok ıslak bir şekilde uygulayacağız diye bir şey yok. Şunu da söyleyeyim. İnceltme oranları şerbetlerin çok önemlidir. yüzde yüz, yüzde yetmiş şeklindedir. Kesinlikle yüzde elli şeklinde uygularsak bu sefer atacağımız şerbet çok koyu olacaktır. Ve bize ileride aracın da rengini tutmamasıyla birlikte koyu bir renk elde edeceğiz. Dolayısıyla bunlara dikkat edersek inanın bana N N P'lerde hiçbir sorun yaşamayacaksınız ve verniği de attıktan sonra gönül rahatlığıyla arabayı müşteriye teslim edebilirsiniz. Ben de şimdi aracın verniğine başlıyorum. Ondan sonraki halini görürüz. Aracın da bu arada yanıklardan, vernik yanıklarından dolayı aracın rengi kalmamış arkadaşlar. Öyle bir renk olmuş ki portakal rengine dönmüş araç. Bunu da vernikten sonra arabayı sökerken göstereceğim. Şimdi fazla oyalanmadan verniğe başlayalım.
Arkadaşlar vernikleme işlemimizi bitirdik. Çok da güzel oldu aracımız. Aracımızın alt rengine ve şerbet, yani ikinci kat sedef rengine aracımızın kendine göre attık. Biliyorsunuz buna da değinmiştik daha önceden. Yani marka olarak Renault'un markasının içerisinde çeşitli modeller var. Clio, Megane, Captur, Kadjar gibi araçlarda da N N P vardır. Dolayısıyla da farklı N N P renkleriyle karşılaştığımız için biz de araca göre şerbet uygulaması yapıyorduk. Ve ne yapıyorduk? Eğer ki komple boyuyorsak kesinlikle kenarlarda bırakmıyoruz. Diğer parçaya kadar götürüyorduk. Veyahut da on beş santim çapında mesafede tuttuğumuz tabancamızı sona, parçanın sonuna geldiği zaman yirmi yirmi beş santime kadar çıkartıyorduk ki yoğunlaşma olmasın ve kötü görüntü olmasın diye arkadaşlar. Dolayısıyla vernikleme işlemimizi tamamladık. Detaylı olarak size elimden geldiğince şeffaf bir şekilde, anlayacağınız şekilde anlattım ve aracımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Bu Captur gösterebilir misin? Captur rengine bakar mısınız arkadaşlar? Renk kalmamış. Artık güneşten solmuş. Güneşten rengimiz tamamıyla portakal rengine bürünmüş. Dolayısıyla benim de bu araca bir kat, yani iki yarı ıslak kat atmamdaki neden buydu. Dolayısıyla bu tür N N P olsun, sedef renklerde olsun, sedefin üç kat standart, iki kat standart diye değil, araca göre sedef atıyoruz arkadaşlar. Hatta plaka çalışıyoruz. Plakayla yolumuza devam ediyoruz. Dolayısıyla arabamız da çok güzel oldu. Eminim boyası da yaklaştı. Şimdi bakabilirsiniz arkadaşlar boyamıza. Burada görünüyor her şey.
Araçlarda, Captur'larda, genellikle eski model araçlarda boya yanıklarından dolayı aracın biraz daha turuncu bir hal alması dolayısıyla biz de şerbetimizi toplamda iki kattan yarım ıslaktan bir kata çevirdik. Dolayısıyla toplamda bir katımızı attık ve rengimiz bu oldu. Normalde kıpkırmızı olması gereken renk boya yanıklarından portakal bir görünüm aldı ve biz de ona göre şerbetlerimizi yaptık ve renk ortada. Arkadaşlar bir aracın daha sonuna geldik. En çok sorulan N N P boyaların da uygulamasını yaptıktan sonra detaylı olarak uygulama olarak bitirmiş bulunuyoruz. Bildirimleri açıp abone olur ve beğenirseniz arkadaşlar emin olun daha çok kişiye bilgilendirme yapacağız ve dolayısıyla da herkes bu işi detaylı, uygulamalı, bilgili, öğretici ve aynı zamanda da değer katıcı video olduğu için herkesin yararlanmasını sağlayacaksınız. İyi günler diyorum. Hoşça kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere.